Evet sayın arkadaşlar, saygıdeğer kardeşlerim, dostlarım. Şimdi bizim bu merak edilenler biliyorsunuz bir birinci bölümünü yayınladım. İkinci bölümünü yayınladım. Hırvatistan'la ilgili. Aslında daha önce de birçok zaten Hırvatistan'la ilgili devamlı video yayınlıyorum. İşte insanlara gelmek isteyenlere elimden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bunu izleyenler iyi bilir. Takip edenler. Bu videoyu da şu anda yeni izleyen biri varsa, ilk defa karşısına çıkmış herhangi bir kardeşimiz, abimiz, ablamız varsa kanalda geçmiş videolar var. Hırvatistan'la ilgili ne arıyorsanız maaşlar, kiralar. Bazı arkadaşlar var işte bana şey soruyorlar. Abi Hırvatistan'da kiralar kaç para? Abi ben kanalda video var, hani izlersen orada öğreneceksin. Ee, ondan sonra adam soruyor abi diyor işte Hırvatistan'da diyor maaşlar ne kadar? E abi yaptık işte kanalda videosu var, görürsün. Abi kuryeler, taksiler ne kazanıyor? Abi videolarda anlattık. İzle, orada da görürsün. Yani hani var bunlar yani kanalda. İzlemiyor ondan sonra. Bir de şimdi ben artık bir şeye karar verdim. Ee, Instagram üzerinden Hırvatistan'la ilgili gerek Instagram gerekse TikTok üzerinden. TikTok ve Instagram adresimi de buraya koyuyorum. Ee, çok fazla gereksiz soru alıyorum. Ee, yani şu açıdan çok fazla gereksiz soru alıyorum. Ya işte dediğim gibi az önce de söyledim bundan takriben on saniye önce de. Hani işte maaştı, kiraydı. İşte Hırvatistan'dan araba alsak Türkiye'ye getirebiliyor muyuz? İşte ben Türkiye'den kendi arabamla Hırvatistan'a gidebiliyor muyum? Ve biz bunları videolarda hep dilimiz döndüğünce bildiğimiz kadarıyla anlattık. Kanalda mevcut. Ee, bundan sonra da şöyle bir karar aldım. Artık ben bu videoları bu tarz sorular gelirse direkt videonun linkini atacağım. Abi izle diyeceğim yani. İzle hani soracağına. Çünkü e, insanlar şu açıdan tabii ki bana soru sorsun. Ben zaten boşu boşuna buraya Instagram adresimi falan bırakmıyorum. İnsanlar soru sorsun, hani bilmediğim bir şey varsa yönlendireyim, hani iş konusunda olur, gelme konusu falan filan neyse bir sürü konuda yardımcı olabilmek için zaten ben bu Instagram adresimi buraya koyuyorum. Hatta yeri geliyor çoğu kişi kendi telefon numaralarımı veriyorum. Hani diyorum ya direkt istiyorsan telefondan ara, daha rahat konuşur ben sana anlatırım diye. Ee, bazı insanlar var, örnekler çok fazla. Aynı soruyu birkaç kere soruyor. İşte diyor ki ben diyor konsolosluğa gireceğim diyor. Vize, vize ne kadar? Abi ben konsolosluk çalışanı değilim abi. Yani bunu bana sorma. Konsolosluk yüz yirmi gün içerisinde cevap veriyor Türkiye'de. Yani bu kadar basit bir şey bu. Şimdi gelelim. Ya ben ee, şi-, bildiğim kadarıyla, dilim döndüğünce, emin olduğum kadarıyla, yani bildiğim, yani net bildiğim kadarını söyleyeyim. Hırvatistan'da firma açma. Bu bir kısa buna değinmek istiyorum. Şirket kurmak, firma açmak. Arkadaşlar Hırvatistan'da normal bizim çalıştığımız e, Yani biz biliyorsunuz ki kendi çalışma kartlarımızı şirketler üzerinden alıyoruz. Çalıştığımız firmalar üzerinden. Peki biz bu kartlar ile Hırvatistan'da vergi mükellefi olabilir miyiz? Zaten vergi mükellefiyiz. Bizim O I P kodumuz zaten bizim vergi mükellefiyet kodumuz. Yani vergi numaramız o kod. Peki biz bunun üzerinden e, firma açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyoruz. Sorun yok. Şimdi Hırvatistan'da çeşitli firmalar var. İşte D O O dediğimiz, işte D O dediğimiz, işte farklı farklı firmalar var. Bunların en ucuzunun açılış maliyeti iki yüz elli üç yüz avro. Bu, bu ne içindir? İşte sizin evinizden ufak tefek böyle ticaret yapıyorsanız işte orada fatura kesebilmeniz, işte yani devlete olan vergi yükümlülüğünüzü yerine getirebilmeniz adına açılan bir firma. Ama siz daha büyük montanlı bir iş yapmak istiyorsanız daha maliyetli bir firma kuruyorsunuz ki bunun da kuruluş maliyeti dört beş bin avro civarında. Ve şöyle de bir şey var. İşte ya ben bunu çalıştırmak istiyorum. İşte ben yarın bir gün işte bu firma üzerinden davet atmak istiyorum. İşte işçi getirmek istiyorum. Şunu bunu yapmak istiyorum diyorsanız eğer arkadaşlar bu süreç biraz uzuyor. Yani yabancı vatandaş eğer herhangi bir Hırvat ortak almayacaksanız, direkt siz kendiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ya da Azerbaycan vatandaşıysanız, e, videolarım genellikle Türkiye'den ve Azerbaycan'dan izledikleri için oradan örnek veriyorum. E, Azerbaycan vatandaşıysanız direkt arkadaşlar bu süreç sizin için bir yedi sekiz ayı buluyor. Yani ve maliyetli bir süreç. İşte yanınızda Hırvatistanlı çalıştırma zorunluluğu var. Bir lisans ücreti var. Daha sonra e, bu firmanın bir incelenme süreci var. Herhangi bir vergi borcunuz olmayacak. Kendi e, sigortanızı kendi şirketinizden yatırmanız lazım. Kendi maaşınızı kendi firmanızdan yatırmanız lazım. Gibi gibi gibi. E, Hırvat ortak alırsanız bu sorumlulukları veyahut da bir imza yetkisini Hırvatistanlı'ya verir. Şirketin büyük hissesini ona verirseniz tabii bu süreç azalıyor. Maliyetler biraz daha düşüyor. İşin gerçeği. Yani burada ben hani bir ufak şeyi aydınlatmak istedim. Yani birçok kişi soruyor ya ben işte falanca şirkette çalışıyorum. Abi şirket kurmak istiyorum, yapabiliyor muyum? Yapabiliyorsun kardeşim, sıkıntı yok. Ee, Google'da B I D diye arayın, B I D. Orada e, göreceksiniz zaten işte mali müşavirlerin reklamları falan var Hırvatistan'da. Onlara ulaşın. Bunlarla konuşun. Ee, size zaten gerekli bilgiyi verirler. Desteği verecekler. Yani resmi olarak. Direkt resmi bir ağızdan öğrenmiş olursunuz. Ya da Hırvatistan'da güvendiğiniz, bildiğiniz bir avukat varsa onun aracılığıyla bu işlemleri yapabilirsiniz. Veyahut da Türk konsolosluğuna gidin, sorun. Yani ticaret ateşeliği belki bunun için bir yardımcılığı vardır. Bir bilgi sağlar, size yol gösterir. Çekinmeyin. O yüzden hani gözünüzde de büyütmeyin. İşte Hırvatistan'da firma açmak çok maliyetli midir? Şunu. Abi gözünüzde büyütmeyin. Rahatlıkla bunu yapabilirsiniz.
Bununla ilgili detaylı sorular varsa bakın bu anlattığım konuyla ilgili burada detaylı bir soru varsa da bana da çekinmeden yazın. Ee, ben de sizin için hani bunu söylerim. Problem yok. Yani bunlar çok basit ve kolay işler. Aklını öyle zor getirmeyin. Sadece maliyetli. Eğer bir Hırvat ortak almayacaksanız ve de işte ben bu firmayla işçi getireyim, işte işçiler çalıştırayım, şunu yapayım, bunu yapayım, işte büyük firmalara taşeronluk yapayım falan diyorsanız biraz maliyetli oluyor. Ama hani ufak tarzda işte e-ticaret yapacağım, işte ne bileyim bu Armut uygulaması var biliyorsunuz. Yani onun gibi Hırvatistan'ın da uygulamaları var. Ya ben oralarda ufak tefek işler yapmak istiyorum. Hani yeri gelir işte iş yaptığım biri benden bir fatura, bir fiş falan bir şey isterse en azından ona resmi bir belge verebileyim diyorsanız daha küçük e, montanlı bir firma sizin işinizi görür. Yani öyle büyük paralar harcamanıza da gerek yok onun için. Açık konuşayım. E, o yüzden gözünüzde onu büyütmeyin. Yani beş yüz avroya, bin avroya halledebileceğiniz bir şey bu. Hatta o, o firmanın kuruluşu da bildiğim kadarıyla gibi yani üç yüz avro falan bir şeydi galiba. Yani hani o sizin küçük ufak tefek işlerle hani devlete bunu bildirerek. Ama hani o firma üzerinden bir oturum alamazsınız. Sadece çalışırsınız. Ek iş olarak hani bir firmanız olmuş olur. Oradan hani kendiniz ek işler yapabilirsiniz. O, o açıdan kullanabilirsiniz. Vaktiniz olursa. Vaktiniz olmazsa maalesef o da olmaz. Bu arada ben de kel oldum. Saçlarımı kestim. Dedim ya bir rahatlasın falan, bir kendime geleyim. Bayağı da kestirdim yani. Ama oldu. Oldu. Bu videoda da merak ettiğiniz konular part üç olarak mı artık bölüm üç olarak yayınlayacağım. Aslında daha önce dediğim gibi bir sürü video var anlattım ama hani bunları bir derleyip toplayayım dedim. Böyle kısa videolar yedi sekizler onlar dakikalık videolarda bunları toplayayım size anlatayım. Rabbim gurbette olan herkese yardım etsin. Ailesinden Ocağından uzakta olan herkese yardım etsin. Bana dediğim gibi ulaşmak istiyorsanız buradan Instagram adresimden ulaşabilirsiniz.